Yokluğunda mis gibi kokuyordu. Yapmıştın bana çörek, poğaça ve hatta börek. Peki nerede ulan sende benimle kavga edecek dalak, böbrek ve hatta yürek? Ah. Önce sabah uyanırım. Sonra kocamı uyandırırım. Marem, Marem derim. Kocam zaten uyanır. Güzel bir kahvaltı sofrası hazırlarım ona. Mutlaka portakal suyunu eksik etmem. Sonra çocuklarımızı okula bırakırım. Okullarıyla tek tek ilgilenirim. Okul aile birliğindeyim. Mutluyum. Kocamı seviyorum. Buzdolabım var. Çamaşır makinem var. Var da var. Var da var. Bana bak. Bağırma. Bağırma. Bak bir daha buralarda seni bağırma. Bir daha buralarda seni görürsem. Hayır sadece, hayır sadece şunu söyleyeceğim. Tamam mı? Avukatınla görüşürsün. Tamam mı?